Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kemal. Bugün sizlerle PUBG oynayanlar için bir duyurum var. Hem de nasıl bir tane. Hani burada mesela göstereyim. Hemen hemen buraya basın, kaynaklara girin. Güzel bir haberimiz var. Ben bununla ilgili bir video çektim ve bunu nasıl yapıldığını göstereceğim. Tabii girersin. Bakın 90 FPS var bende. Ama oyunda gerçekten 90 FPS diye bir şey yok. Ve HDR'yi yapabiliyorum. Yani HDR oluyor. Bunu nasıl yapacağımı biliyoruz. Biliyorum. Ve size göstereceğim. Hemen buradan çıkıyorsunuz. YouTube'a giriyorsunuz. Bu arada kanalıma abone olmayı sakın ve sakın unutmayın. Hemen başlayalım. Şimdi buraya şunu yazacaksınız. PUBG Mobil. Bak mobil değil. Mobile yazacaksınız. Mobile. Öyle yazılır. Öyle yazılıyor. Mobil yazarsınız çıkmayabilir çünkü. Buraya 9 0 yazacaksınız. Yani 90 yazıyorsunuz. Dur. Dur, bu değil. Şöyle yapacaksınız. Bakın şunu yapacaksınız. F P S F P S yazın. Hemen bunu yapacaksınız ve bakın tam şöyle bir, bu kim ya?
Sizlere 90 FPS
Dur. Durun arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bunu yazacaksınız. Bakın bura PUBG yazacaksınız. PUBG Mobil 90 FPS yükleme yazacaksınız. Ve buradan böyle gireceğiz. Hemen buna tıklayacaksınız. Böyle başa saralım.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Bugünkü videomuzda
Bakın arkadaşlar, Aziz Bey diye biri. Bu böyle bir video bulun.
90 FPS destek.
Şimdi buraya geliyorsunuz. Burada bir tane link var. Bakın buradan aşağı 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 iniyorsunuz. Burada 90 FPS dosyası diye bir şey var. Ben bunu koyacağım. Bakın buna basıyorsunuz.
Bir dakika. Ve arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ona basıyorsunuz. Dosya indiriliyor diye bir şey var. Onun üstüne basın. Durun şunu silelim. Bakın bunu yükleyin. Bende var. Bende var. Sonra ZArchiver diye bir uygulama olacak. Hemen göstereyim. Google Play'e gidiyorsunuz. Hemen buraya şunu yazıyorsunuz. ZArchiver. Böyle bir şey. Sonra bunu yüklüyorsunuz. Ben yükledim daha önce. Sonra Download diye bir klasör var. Sonra gerçekte bunu yapmayın. Şöyle indirdiğiniz yere gelin ve bunun üstüne basın. Dosya açılamıyor diyecek. Durun. 90 hemen zar. Çok kafam karıştı arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar bakın şunu bulun. Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar bakın şöyle 90 FPS RAR diye bir şey olacak. Onu bulun. Görüntüle deyin. Bu da Fias'e basın. Bakın şöyle yapın. Durun. Şunu burada kopyala diye bir şey çık. Hemen bunun üstüne basılı tutup kopyala diyeceksiniz. Ve buradan çıkıyorsunuz. Bakın nereye basacaksınız? Söyleyeyim mi çıkmak için? Hemen buraya basacaksınız. Tam gösterdiğim yer. Oraya bastık. Android diye bir şey var. Burada data diye bir şey var. Ona basın ve buradan PUBG'yi bulun. Bakın burada PUBG'nin üstüne tıklayın ve şuradaki tuşa basın. Durun. Şu alttaki tuşa basın. Ben yaptığım için yapmayacağım. Sonra tamam siz bunu yapın böyle. Böyle yapıştırın. Ya bu tuşa basın, yapıştırın. Ben yapmıyorum. Niye yapmıyorum? Çünkü ben daha önce yaptığım için yapmama gerek yok. Siz yapın. Ben şey yapıyorum. Sonra PUBG'ye gireceksiniz. Hemen durun. PUBG'ye girin. Ben giriyorum hemen. Hemen bekleyin. Ve arkadaşlar girdik. Şimdi bakın şuradaki yere basın. Hemen şuradaki yere basın. Sonra onun üstüne basın işte. Burada kaynak diye bir şey var. Hediyenin üstüne basın. Hediye poşetinin üstüne basın. Yani hediye kutusu demek istedim. Burada grafikler diye yer var. Bakın burada 90 FPS diye var. Orayı alın ve HDR'yi alın. İstediğinizi alabiliyorsunuz. 90 FPS Libya'ya dön ne demek?
Libya'ya dön. Yani burası şu anda Libi. Libi'de de aynı istiyor musunuz grafiklerim? Onu gösteriyor. Ve bakın ne oluyor. Hemen girelim maçımıza. Bekleyin. Ve arkadaşlar grafikler böyle geliyor. Şu grafiklere bakın. Bakar mısınız? Ve arkadaşlar videomuz bitti. Görüşürüz man. Woo!